Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program güzel. Beklediğim gibi devam ederse de, beklediğimiz atlar gelirse de güzel bir sonuç almayı bekliyorum, umuyorum. Birinci koşuyla da başlayayım. Handikap on dört, handikap iki. Burada dört bir arasında yarış ama dördün bariz bir üstünlüğü olması gerekir bu gruba. Kısa vade alttan geliyor. Kazanması gerekir erkek safkanın. Bu eksik koşarsa bir bence öyle şanslı olur. dört bir plaseler için iki at yeterli olmalı. Tek oynanacaksa da net bir teki dört nolu safkan. İkinci koşu şart bir. Böldürememişler şart biri. yedi burada favori. Bende de favori koşuyor. Gördüğüm kadarıyla iyi bir safkan bu grupta söz sahibi olabilir. Yalnız şart bir maiden olduğu için de biraz da at sahiplerine bağlıdır bu şart birleri kazandırmak, maiden'dan çıkartmak. Hani güveniyorsanız tek kullanabilirsiniz. Ben biri ilave etmenizi isteyeceğim buraya. yedi bir. Sonra A G F takip ederekten tuttuğunuz atları ilave ediniz. Yani iş bazen öyle bir şey oluyor ki hiç beklenmedik at dahi yüzde ikilikler falan var. Bunlar bile kolaylıkla yarışı kazanabiliyor. yedi bir. Beklediğim atlar bunlar. Bir Ankara'dan geliyor. Bu da şanslı duruyor bence. yedi birin dışında tuttuğunuz atlar arkadaşlar. Üçüncü koşu şart beş, dört yukarı Araplar. Burada hani üzerine bahis yapalım derseniz ikili çifte ganyan bakımından yedi Tumbul Nazlı. Bu grupta bir şart beşi var. Yeterli iyi bir dereceyle iyi bir yarış kazandı. Ankara atı. Burayı da kazanmaması için bence bir sebep yok. Rakipleri hala müsait grup. beş gibi, Dündarzade gibi yüksek handikaplı atların biraz daha kendilerini bulamaması sonucu yedi burada çok ön plana çıkıyor. Tek bile olabilir, risk severseniz atın geçin derim. Bir sürpriz potansiyelidir. İhmal etmeyiniz, dokuz yaşında olmasına rağmen. yedi birden sonrasını artık size bırakacağım. Tercihen hani beş dokuz, üç dört iki hiçbirine artık olmaz demem. yediyi bekliyorum ben burada. Sürprize de biri bekliyorum. yediden yarış gelmez, istediğimiz yarış gelmez ise. Dördüncü koşu kısa vade yedi üç yukarı İngilizler. Bir sürpriz ayağı da burasıdır. Şartın gereği de güzel sürprizler çıkar burada. Ancak benim burada gördüğüm at yedi. Zor da olsa kazanabilir. İkililer için değerlendiriniz. Sabit ihtimali ganyan çifti için tek geldiği zaman güzel olacaktır. yedi üzerine bahis yapılabilir. Hatta risk seviyorsanız tek bile kullanabilirsiniz. üç A G F çok güvenmeyin. Henüz K V yedi ayarında değil. üç iyi A G F almış ama yani burada at yazılır arkadaşlar. Tek atılmaz yani.
Kazanırsa bizde olsun derim. dört gibi beş gibi atlardan sürpriz yarışlar gelir. beşin yüzde dört ganyan A G F'si var. Ganyanı gelecek. dört beş hani yediden yarış gelmezse beklediğim atlar oldular. bir altmış üç kilosuna rağmen K V yediye düştü bu at. Düşmemeleri gerekiyordu. Olma ihtimali var. Birim bile. O yüzden hani üç iki, bir altı bunlar artık ayrımsız yazılmalı. Zor bir grup. yedi zorlama bir tek olacak yalnız. yedi nolu safkan. En azından ikincilik bekliyorum. Zorlama bir tek tercihinde bulunabilirsiniz. Bunlar kazandığında zaten otomatikman e, kurgular çok güzel olacak. Yukarıdaki at, bu at. Beşinci koşu handikap on beş, handikap iki. Burada da üç Oğul Fatih'in altı Rüzgar Su isimli safkana geçilmemesini bekliyorum. Bunun da geldiği yer üst grup. Bu gruptan fazla ve farklı bir at. üç Oğul Fatih bu gruptan farklı gördüğüm safkan çok kolay bir handikap on beşe gelmiş durumda. Kazanması çok normal sonuç. Bu eksik koşarsa kalan grupta altı ön plana çıkar. Rakip olarak o yüzden altıya yöneleceğim ama üç beklediğim yarışı yaparsa tek olur. Günün teklerinden biri olur. Oğul Fatih. Bunları gördüm. üç. Tek kullanmıyorsanız altıyı mutlaka yazınız. Kalan atlardan tuttuğunuz atı yazın arkadaşlar. Artık diğer bakın yedi bile burada olabiliyor. yedi, dört, beş, iki, bir diye gidiyor sıralaması ama hani iki A G F önde boş kalırsa bitirecek gibi duruyor. Ancak handikap on beş seviyesi. Seviye biraz daha altlarda. İşte diğer atlardan tercih ediniz. üç gelmezse iyi yarış, altı burada kazanır da olmalı. O kazanmalı. Altıncı koşusu handikap on altı, handikap iki, dört yukarı Araplar. Bu şartı da ayarlı koşarlar. Handikap ayarlı koşarlar. Yani bunlar önemli ayrıntılardır. Bakın burada hepsi altmış bir altmış üçe toparlandı. Bir arada koşuyorlardı zaten. Sırayla biri kazandı, biri kazandı, öyle giderler. Bugün için beklediğim at dört Mengisoy. altmış bir yine handikapta. Handikap on beşleri kazandıktan sonra handikap on altıyı kazanmayan dört ve beş var. İkisi de kaçarsa o zaman sıkıntı var. Aşağıdaki düşük handikaplı atlara yarış gidebilir. Bırakırlar geçmezler. Yani sıkıntımız bu. Bu handikap on altıda. Hatta yukarıdaki atlar, hani iki bir gibi atlar bile bakın yüzde iki, yüzde üç sürpriz atlar tabii bunlar. Onlara bile yarış gidebiliyor. yedi kazandı, bunları geçti. Bıraktılardı bence. Handikap on altıyı kazandı. İşte böyle. Bu şartları bilmeniz ve dikkat etmeniz gerekiyor her zaman için.
Uygun gördüğüm dört ve beş, bunlar handikap on altıyı kazanmadılar. Bugün için ikisi de şanslı durumda. Yalnız dört diyorum ben burası için, tek olacaksa Mengisoy, onun gidip kazanması gerekiyor. Bu kazanamazsa beş yerine geçmeli. dört beş. Bu da olmazsa artık ben ayırmıyorum kalan grubu. Yani sekiz, altı, bir, iki bunlar bakın sürpriz atlar, ayırmadan işi kapatmaya kadar götürürüm yani, o kadar. Grup şart buna müsaade ediyor. yedinci koşu handikap on beş, handikap iki, üç yukarı İngilizler. iki safkan önereceğim buraya. dört bahisçi kazanabilir. Rakip gördüğüm safkan sekiz Mardi Gras. İstanbul atı, kumu da var bu atın. Buralarda kum yarışları da var. Bu da, bunların ikisi de şarta uyan safkanlar. Mesafe, erkek safkan, kilo. Biri kazanır arkadaşlar. Yani dört A G P görünen at ama sekiz kazanırsa çok cazip. Yani ganyanlı gelecektir. Beklediğim atlar ikisi. Bunlar olmazsa diğer atlara gidiniz. yedi bile maideni çıktı. altmış kilo ile. Dişi olmasına rağmen düştü. Sürpriz yapar gelir. Bu, bu durumlar yaşanıyor. yedi, üç yukarıda kazanç atları var. iki bir gibi. Olmaz diyemediğim atlar. Hatta diğerlerinden sizin varsa gördüğünüz. Beklediğim atlar dört sekiz son ayakta da yeterli olmalı. Biri kazanmalı, sekizi isteriz tabii kazanmasını. Kocaeli yarış programı gördüklerim bunlardı. Umarım beklediğimiz sonuçlar gelir Kocaeli'nden. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.